Merhabalar, Promosyon T V YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İlk yayınımızda sizlere öncelikle kanalımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Daha sonrasında da e, ürün tanıtımına geçmek istiyorum. Promosyon T V'nin amacı sizlerin firmalarınıza ya da kurumlarınıza e, promosyon seçimlerinizde e, baskı tekniklerini ve ürünlerin detaylı incelemesini e, sizlere sunarak sizin de e, daha sağlıklı ürün seçmenizi sağlamaktır. E, tabii ilk videomuz olduğu için e, hatalarımız, yanlışlarım muhakkak olacaktır. Bunun için sizden şimdiden e, af rica ediyorum. İlk tanı, ürün tanıtımımızda sizlere e, geri dönüşümlü setlerden bahsedeceğiz. Yani geri dönüşümlü promosyon ürünlerinden bahsedeceğiz. Bu ürünlerimiz nelerdir? Öncelikle e, tohumlu kalem setinden başlamak istiyorum. Birazdan tabii bunun daha detayına gireceğiz. Tohumlu kalemlerimizde kapsüllü e, kurşun kalemlerden bahsedeceğiz. Daha sonrasında e, dikim setlerinden bahsedeceğiz. İşte kare ve e, yuvarlak dikim setlerinden bahsedeceğiz. Bunların e, baskı alanları nerelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. E, ve tabii ki de e, kare renklerinden bahsedeceğiz. Kırmızı, beyaz, e, turuncu, mavi, yeşil gibi ki aynı şekilde e, silindir olan yani yuvarlak dediğimiz setlerde de aynı şekilde e, saksı tiplerimiz var. E, bunları göstereceğiz. Ve tabii ki aynı zamanda e, craft e, tohumlu defterimizden bahsedeceğiz. Dilerseniz şimdi ürünümü, ürünlerimizi daha yakından detaylı bir tanıtmak için e, başlayalım. Evet, ilk ürünümüze saksı dikim setiyle başlamak istiyorum. Bu ürünümüzün iki tür çeşidi var. Birinci ürünümüz kare olan ürünümüz. Diğer ürünümüz ise yuvarlak olan ürünümüz. Bu ürünümüzde e, yaklaşık dokuz çeşit tohum seçeneğimiz var ve aynı zamanda hem yuvarlak olan da hem kare olan da e, saksılarımızda birçok renk alternatifi bulunmakta. Bu ürünümüzde e, dilerseniz standart sabit sadece e, dış kağıdı bu şekilde yapılabiliyor veyahut da e, dışında da istemiş olduğunuz tasarım e, buraya yerleştirilebiliyor. Baskı alanımız ise saksı üzerinde şu görmüş olduğunuz alanlardır. İster çift yön, ister tek yön veya da dört yöne baskı yapabiliyoruz. E, bu ürünümüzde hangi baskı tekniklerini uygulayabiliriz? E, U V baskıda çok renk e, baskı da yapabiliyoruz. Veyahut da tampon baskıda bir ya da iki renk e, logolu, renk logolu baskıları da uygulayabiliyoruz. E, ürünümüzün kullanımına gelirsek de ürünümüzü açtığımız zaman içerisinden Tohum. Bu arada tohumun da üstünde ürünü nasıl yapacağımız e, şemasıyla bulunmakta. Bir adet toprak ve saksımız bulunuyor. Bu ürünümüzde öncelikle toprağımızı açıyoruz ve saksımızın içerisine boşaltıyoruz. Evet. Bu işlemi tamamladıktan sonra burada bir parmak boşluğunda minik bir bu şekilde bir yer açıyoruz. Daha sonrasında tohumlarımızı tohumlarımızı buraya yerleştiriyoruz ve toprağımızı bu şekilde çok sıkmadan, çok bastırmadan kapatıyoruz. Ama tabii ki buradaki en önemli püf nokta ise e, bu toprağı sulamak. Yani e, eğer ki işte çok fazla bardak ile su dökerseniz e, maalesef e, tohum verim vermiyor ve e, filiz vermiyor. Onun için bir fıs fıs yardımıyla çok az toprağın nemlendirecek şekilde bu şekilde e, nemlendirmemiz e, yetiyor. Yani filiz verene kadar bu şekilde nemlendirmemiz gerekiyor. Evet, e, saksı dikim setimizi yaptıktan sonra diğer ürünümüze geçeceğiz. Diğer ürünümüz ise hemen şu şekilde aldığımız e, bizim tohumlu kurşun kalem ve aynı zamanda tohumlu, tohumlu tükenmez kalemlerimiz olacak. E, tohumlu kurşun kalemlerimizin ise arkada siyah, şeffaf ve yeşil olarak e, kapsül renklerimiz mevcut. E, bunlarda ise baskı alanları dilerseniz e, kraft kağıdın üstünde aynı şekilde baskı yapılabilir ki aslında burada e, biz baskıyı bu tarafa öneriyoruz. Çünkü e, burada e, ürünün nasıl kullanılacağı noktasında bir kullanım e, kılavuzu talimatı gibi bir e, şemamız var, tablomuz var. E, kalemin üstünde baskı ise gene e, U V baskı çok renkli veyahut da tampon baskı uygulanabiliyor. E, gene dilerseniz de bu kişiye göre tek yön ya da çift yön olarak e, uygulanabiliyor. Tohumlu kalemlerimizi e, kullandıktan sonra burada aslında önemli olan püf nokta şu. E, arkada görmüş olduğunuz kapsüllerimiz kalem bittikten sonra kapsülümüzü aynı şekilde e, toprağımıza saplıyoruz. Bu şekilde. E, kapsülümüz e, doğayla birleşen bir maddeden yapıldığı için e, belli bir süre sonra toprağa kendisi karışıyor ve içinden tohumlar çıkıyor. Ama aynı şekilde e, sulama işlemimizi gene çok basit bir yöntemle e, bir e, fıs fıs yöntemiyle e, bu sistemde sulamaya devam etmemiz gerekiyor. E, aynı şekilde de e, biraz önce bahsetmiş olduğum e, Tohumlu ve kraft tükenmez kalemde ise aynı şekilde tohumlar da arkada bir kapsül yardımıyla içerisinde bulunuyor ve bunu biraz önce saksıda yaptığımız gibi aynı şekilde toprağın içine ekerekten ya da saksımızın içerisine ekerekten yapabiliyoruz. Bunda ise aynı şekilde tampon baskı ve U V baskı olarak iki farklı sistemde de baskı yapılabilmekte. Bu ürünlerimizin dışında son olarak size göstereceğimiz ürünümüz ise aslında geri dönüşümü kraft tohumlu defterimiz. Burada ise aslında içeride çok güzel tohumlarımızın tanıtımı ve ne olduğunu anlatan bir yazımız mevcut. Ve tohumlarımız da aynı şekilde burada defterin içerisinde üç tohum olarak, mesela bu tabii ki sizin isteğinize göre değişiyor ama mesela şu an bizim elimizdeki numunemizde fesleğen çiçeği, kahkaha çiçeği ve karanfil çiçeği olaraktan toplamda üç adet tohum mevcut. Bu ürünümüzü isterseniz tohumlu bir kalemle kombin edebiliyoruz bu şekilde. Buradaki baskımız ise dışarıya tek renk tampon ya da U V baskı bu defterde yapabiliyoruz. Defterin içi ise çizgili, ancak eğer ki siz yüksek adetlerde alabiliyorsa, alacaksanız iç tasarımı da ona göre tekrar yapılarak ürün sıfırdan üretilebilmektedir. Evet, ürün tanıtımımız bu programlık sona erdi. Umarım bir sonraki videolarımızda daha profesyonel bir şekilde sizlere sunum yapmaya çalışacağız. Eğer ki tekrardan hatamız olduysa affola diyorum. Lütfen bize destek vermek için ve videolarımızın devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tabii ki ilk videom olduğu için gene hata yapabilirim. Sanırım şu şekilde yapacaktık. Abone olmak için lütfen üst köşeye tıklayınız. Teşekkürler, çok sağ olun.